Şey yaparız, V S yaparız falan de bari de. Aa, bu anlamadı galiba. Bu bilmiyor, bu, bil <laughs> bu bilmiyor. Abo, abo, abo. Merhabalar. Şöyle yapsam, şöyle yapsam, <laughs> şöyle getirsem, şöyle yapsam, şöyle yapsam. Ay ay ay. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam. Oyunumuz başladı kardeşlerim. Hadi bakalım, size bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdi hemen yan tarafa doğru geçeceğiz. Öğlen üç, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da gelirseniz çok mutlu olurum. Hapşuracağım birazcık videoda galiba ben ya. Hapşurdum geldim. Tamamdır, sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videonun en başında hapşurdum. Like atın, abone olun, <laughs> bildirimleri açın. Canlı yayınlara da mutlaka gelin arkadaşlar. Öğlen üç, akşam sekizde. Videolara like atıp yorum atarsanız ne olur? Etkileşim artar. Bildirimleri açarsanız canlı yayınlardan, videolardan haberiniz olur. Bunları yapalım. O neymiş? Birisi geldi. Birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Birisi geldi. Bum, hoppa, attık. Güzel. Devam. Şöyle bir yapalım. Evet, geldik. Burada nerede geldik? Burada geldik, burada geldik. Aldık onu, sıkıntı yok. İndi. G G. Güzel. Kilimizi de yazdırdık kardeşim hanemize. Hoppa, şöyle bir yapalım. Hadi bakalım arkadaşlar ya, vallahi ilk seferde gidip bitiremedik komşuyu ama bu sefer bitireceğiz. Umarım. Geldi mi teammate? Geldi. Hoppa, alttan girdi adam. Hop, şöyle bir aldık onu. Aldık onu, aldık onu. Ben nasıl o kadar fazla sekebiliyorum ya? Hemen şuradan bir tekrardan gidelim arkadaşlar. Şöyle zıpla hopla, zıpla hopla. Ve buradan hemen adamların tepesine doğru inelim. İnelim tepelere doğru. Tepelere doğru bir inelim kardeşim. He tabi. Tabi. Şöyle bir yapalım ya. Hop. Hop. İşte bu. Arkadan gelenler var. Bum bum. Yes. Burada spawn olacak mı? Olacak herhalde ya. <laughs> Let's go. İyi oldu. Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Ben buradan gideyim Diamond'lara bize koruma falan basayım. Sen de bizim base'i daha iyi bir şekilde kaplarken sen de bizim oradaki Diamond'a git. Koruma üç yapmış olursun. sekiz tane çıkar. Burada zaten altı tane çıkmıştır. Sen gidene kadar oraya alan kadar da sekiz tane orada çıkmıştır. Mükemmel. Koruma üç yaparsın. Ben buradan iki yapıyorum. Sen de üç yaparsın. Harika. Let's go. Ne uğraştık be komşuyla. Ne uğraştık be komşuyla kardeşim. Neyse, sorun değil, şimdi ben merkezden bir sürü malzeme alır gelirim. Bir de obsidyen kapatıp seni mutlu <laughs> mutlu edeyim bir de kardeşim ya. Vay be. Ne uğraştık komşuyla arkadaşlar, iki buçuk saat böyle. Bir de obsidyen kapatacakmışız şimdi. Aha, buraları almışlar. Ne obsidyeninden bahsediyorsun Erşen? Ne obsidyeni be kardeşim? Obsidyen yok, unut onu, unut. Obsidyen yok, öyle bir şey yok, unut onu.
Öyle bir şey hiç olmadı. Ah be abi. Burada birisi geliyordu bana. Gelmekten vaz mı geçti? Sana geliyorlar galiba, haberin olsun. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Galiba sana geliyorlar. Galiba sana geliyor. Ben de uçarak sana gelmeye çalışacağım. Ha yok. Turkuaz'ı kırmışlar. Senlik bir durum yokmuş. <laughs> Tamam tamam, senlik bir durum yok ya. Adamlar gitti base'i yan base'de diyor. He tamam. Adamlar gitti base'i bitirebiliyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani. İyiler. Belli ki. E yok değiller ya. <laughs> E sen de ya bir tanesi. Aldın onu sen, aldın aldın. Ben de turkuazları gideyim alayım. Turkuazlar, şimdi şöyle bir problemimiz var. Yani gerçi buna problem denilemez. Aa, kırıldık galiba. Sanırım kırıldık. Sanırım kırılmış olmalıyız. Kırılmadık mı? Kırılmamışız. Vay arkadaş, biz neymişiz ya böyle? Merhabalar, hoş geldiniz. İkinci defa kesildi benim takım arkadaşı. Artık bir zahmet bir bitir ya. Koruma üç falanız çünkü yani ayıp olmasın bize de. Bu ne ya? Okey. Ben geleyim ya en iyisi base'e, tatsızlık çıkacak belli. Ben en iyisi bizim base'e bir geleyim ya. Okey okey. He, sonunda aldın. Helal be. Helal, bravo. <laughs> Sonunda kardeşim. Oyunumuz başladı kardeşlerim. İkinci partımızla karşınızdayım. Endstone tahta sende. Bir oyuncu transfer ettik. Aha o da burada. <laughs> Ben de merkeze gideyim. Sen Diamond'lara git. Diamond'lara git. Tamam mı? Diamond'lara da full koruma keskinlik yap. Thunder'a yardımcı ol. Ben de hemen buradan malzemeyi alıp dızlayıp bu tarafa, bu tarafa doğru getireyim. Ben de hemen bir Emerald falan alayım merkezden kardeşim. Emerald'lar bizlik. Siz de bu arada dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın, konuşamadım, bildirimleri açın. Bildirimleri açınca canlı yayınlardan, videolardan haberiniz olmuş olur kardeşlerim. Hepsinden haberiniz olur. Gelirsiniz, hep beraber eğleniriz canlı yayınlarda falan da, böyle videolarda falan da. Ondan sonra yorum yazarsanız da etkileşim <laughs> etkileşim artar kardeşim. Çok da tatlı, çok da güzel olur. Evet, geldi bir arkadaşımız buraya şu anda. Evet geldi. E, camların üzerinden bize gidecek arkadaşlar. Camların üzerinden bize doğru gelecek muhtemelen. Çok da fazla gelmek isteyeceğini sanmıyorum. <laughs> Çok da fazla gelmek isteyeceğini düşünmüyorum kardeşimin. Yani sıradan bir base değil burası. Normal bir base olmadığını arkadaşa nasıl e, söylemeliyiz acaba? Şimdi iksirlerimizi oraya bıraktık. Buradan devam edelim. İksirlerimizi oraya salıyor. Salıyor mu? Aa, salıyor. Aa. Aa. Tamam o zaman ekleyin arkadaşı da Kutanete. Şu kestiğim arkadaşı ekle. Şeyde işte tamam Erşen abi oyunda finalde şey yaparız, V S yaparız falan de bari de. Aa bu anlamadı galiba. Bu bilmiyor, bu, <laughs> bu bilmiyor. Abo abo abo. Tamam tamam. Ee, o zaman maviyi sona mı bıraksak? Ne yapsak ben bilemedim. Adam geldi bize saldı oyunu, canını yediğim vallahi.
Challenge mi yapıyorsunuz yoksa normal mi? <laughs> Normal normal kardeşim, normal ya. Öyle takılıyoruz ya. Vay kardeşim benim ya. Tamamdır. O zaman ben gideyim sarıyı kırayım ya. Yumurta kırar gibi sarıyı da kıralım. Sonra maviye bakarız artık. Hoppa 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 hoppa. Selam selam. Selam. Sarıların base'de şöyle bir problem var. Sarıların base'de Erşen Şen diye problemli bir herif var. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Bir dakika şunları alayım. Hoppa. Yeah. <laughs> Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Oha bizim bedin şekle bak. Bizim bed mükemmel ya şu anda. Yes. Evet, sarıları birazcık bir şey e, keselim. Ondan sonra devam ederiz. Burada malzeme var mı bakayım? Yok. Malzeme var mı? Yok. Ben bir gideyim. Ben bir gideyim abi. Şöyle bakayım şöyle bir. Bir saniye. Bir saniye. Merhabalar. Merhabalar. Şöyle yapsam, şöyle yapsam, <laughs> şöyle getirsem, şöyle yapsam, şöyle yapsam. Ay ay ay. Ay ay ay. Bum, bum. Bum, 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 bum. Tamamdır. Uhu. Bunları bir alalım. Bunları bir alalım. Bunları bir alalım. Gidelim kardeşlerim buradan. Müthiş oldu ya kardeşler. Efsanevi. altı kill iki bedle devam ediyoruz. Sarılar da şuradan yollarına bakıyorlar. He, üç sarı da orada. <laughs> Gel gel küte gel. Gel gel eğlence var gel. Gel gel eğlence var gel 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 gel. Hop yavaş gel, sağ yap düz gel, sağ yap düz gel. Evet. Şöyle bir gelsek o zaman ne olmuş olur? Şöyle bir gelmiş olsak ne olmuş olur mesela? Şöyle bir alsak. <laughs> O arkadaş bize gitsin ya, sorun değil, kesmez. Öteki nerede? Info lazım. Info lazım. Info info. Bilgi. Lan bizim bede bak ya. Şu bizim bedenin güzelliğine bak ya. Şu, şu beden iyiliğine bak ya. Şu bir foto alayım. Geç. He tamam, öyle kapat, onunla foto alayım tamam. Vay arkadaş. Ne güzel kapladı bizimkiler. Ama hala şey kaplı değiliz biz. Ee, korumamız yok mesela. Ne kadar ayıp. Çok ayıp. E burada. Sen bizi mi kıracaksın? Sen bizi mi kıracaksın? <laughs> Neden? <laughs> Neden? <laughs> Niçin? Gel.
Gel bedi kapla. Kapla bedi. Fotonu alacağım. Fotonu alacağım. Foto foto. Kapla bedi. İyice kapla şöyle. Heh. Bu da ne güzel kaplıyor bizimkiler ya. Geç bedin tepesine geçin. Şurayı kaplamadın mı? Ulan burayı da ben kaplayayım bari. Hallettim, tam sıkıntı yok. Bu gelmesin, gelme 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 gelme, dur dur. Ne güzel kapladınız lan. Heh tamamdır, çok güzel kapladık bedimizi. Foto mu istiyorsun? Foto istiyorsun da ee, parti atarım ben sana. Okey. <laughs> Hadi bakalım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biz fotoğrafımızı çekiliyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.